Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle hem renkli hem diyet yapanlara özel hem de çok lezzetli bir tarif paylaşacağım. Bugün e, kabak ve havuçtan harika bir salata tarifi paylaşıyorum. E, gördüğünüz gibi renkleri muhteşem. Ben çok seviyorum bu salatayı. E, mutlaka sizler de deneyin. E, bu, bu lezzetin tadına varın istiyorum. Evet, diyet yapanlar kalorisi düşük, e, lezzeti büyük bir tarif. E, bunu bir öğün olarak tüketebileceğinizi düşünüyorum. Kendi diyetisyenime de e, söylediğim bir tarif. Onun da onay verdiği e, bir lezzet, bir tariftir bu. Mutlaka deneyin ve diyet listenize ekleyin. Evet, e, şöyle kaç tane yapmak istiyorsanız e, bir kabak bir havuç da olabilir veya iki kabak iki havuç da olabilir. Bu sizin tercihiniz. Ne kadar yapmak istiyorsanız, ne kadar tüketmek istiyorsanız, e, ne kadar kalabalıksanız bunu yapabilirsiniz. Sadece diyet yapanlar değil, et yemeklerinin yanına da çok güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Harika bir mezedir kendileri. Mutlaka yapın ve deneyin. Bu lezzete varın istiyorum. Şöyle havucumuzu rendeledik. Üzerine e, kabağımı da rendeliyorum. Hem yapımı da çok basit. on dakikada hemen bir e, yapılacak bir tarif. on dakikada hazırlanmış ve sofranıza koymuş, koyulmuş bir tarif olacak bu. Evet, çok az bir zeytinyağı tavamıza ekliyoruz. Üzerine de rendelediğimiz havuç ve kabakları orta ateşte şöyle karıştırarak, yakmamaya çalışarak e, hepsini kavuracağız. Ben daha sonradan biraz daha ekledim üzerine. Diğer rendelediklerimi de e, koydum. Lütfen e, altını kısık yapmayalım. Kabak sulanacaktır. Biraz harlı bir ateş olsun. Harlı bir ateşte kavurursak suyunu salmadan sebzelerin içerisinde kalacaktır suyu.
Gördüğünüz gibi suyunu da çek, e, bırakılan suyu çekene kadar kavuralım. Çok sulu olursa bu sefer sulandıracaktır. Daha sonradan kenarlardan sulanmalar zaman geçtikçe e, masanızda kötü bir görüntü oluşturur. Şimdi bir ya da iki diş sarımsağımız var. Sarımsakları ister ezin, ister benim gibi bıçakla küçük parçalar haline getirin. Ya da e, sarımsak rendesinde, sarımsak ezicisinde e, öğütün. Evet, süzme yoğurdumuz var bir kase. Süzme yoğurdun içerisine sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Daha sonra bir parça da tuz ilave ediyoruz. En son olan pişirdiğimiz ve soğuttuğumuz. Burası çok önemli. Eğer sıcak eklerseniz yoğurdunuzu sulandıracaktır yine. E, ve kesilecektir yoğurdunuz. Kötü bir görüntü olur yine. Soğuttuğunuz e, sebzelerinizi, havuç ve kabaklarınızı içerisine ekliyorsunuz. Daha sonra güzelce karıştırıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ben servis tabağına bir parça aldım. Üzerine de dereotu serpiştiriyorum. Dilediğiniz kadar dereotu kullanın. Dereotunun yağ yakma özelliği mevcut. Ee, gerçekten hem de çok lezzetli bir e, bitki olduğunu düşünüyorum. Çok lezzetli de bir sebze. Üzerine ve tabağın kenarlarına görüntü olması için serpiştiriyorum ve yanlarına da ceviz ekliyorum. Dilerseniz ceviz de içerisine ekleyebilirsiniz ama diyet yapanlara göre olmayacaktır. Evet, tarifimiz bu kadar kolay ve bu kadar basit.
Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.